Konuşalım. Yüksek ses tonu ve ani hareketler onu ürkütebilir. Dikkat etmemiz gerekiyor. Şşt. Kalkma kalkma. Kalkma kalkma. Ben buradayım, kalkma. Aferin. Hop. Bir kere daha yapalım hadi. Ayaklarını tuttum. Ve parmağımı tutmasına izin vermeyeceğim. Bakın şuradan da şu bölgeyi tutuyor. Tutmasına izin vermeyeceğiz. Ama hafifçe açacağız. Bakın yine tutmaya çalıştı. Evet. Bu şekilde. Ne kadar küçük bir kuşla biz bu eğitimi gerçekleştirirsek o kadar başarılı oluruz. Bu kadar yeterli sanırım. Tutacak yer arıyor ayağıyla. <laughs> Aferin sana. Hadi bay bay diyelim ve gidelim.